Vallahi ilk kez söylüyorum, tattım, çok lezzetli, mükemmel, tam benlik. Şahane bir menümüz var arkadaşlar. Bu tabakları çıkaracaksınız. Salata olağanüstü. Kolay gibi görünse de detayları çok fazla. Umarım hepsini not almışsınızdır. Şimdi öncelikle bugün kimler yarışacak onları belirleyelim. Buyurun, karar verebilirsiniz.
Ben yarışacağım.
Ben yarışacağım.
Bugün de ben yarışacağım.
Nasıl? Ben de yarışacağım. Herkes ne bu?
Bugün de ben yarışmak istiyorum. 2 gündür ben yarışıyorum. Ama sanırım Berat bugün bana bırakmayacak.
Ben yarışacağım.
Bence sen yap.
Çağlar abi yapmadı zaten.
Bence de.
3 gündür. Bugün o yapsın.
Bugün senin günün. Bugün sen ol.
Bugün sen yarış.
Bugün sen ol puan alacaksın.
Tahir Şef'in yemeğini bugün muhtemelen ben yapacağım. Çünkü bu hafta yemek yapmadım henüz. Tahir Şef'in yemeğini çalışmak istiyorum ekstradan.
Ben yapmak istiyorum.
Ama bilmiyorum ki.
Niye?
Sen yap.
Ha, tamam. Çünkü en güzel bulguru kim yapar?
Sen yaparsın.
<laughs> Firik miyim ben ya?
2 gün ben yaptım. Bugün Murat yapacak. Fena gitmiyor. Yapılması kolay yemek ama dinlediyse püf noktaları ki notları vardı. Ben yazdığım notları Murat'a verdim. Yapmaması için herhangi bir nedeni yok.
Tamam galiba.
Ama ters tepki
Belirlediniz mi? Galiba belli. Uzatmayalım isterseniz.
İnşallah.
Peki.
Böyle zor bir yemek Kadir yaptıracak hali yok yani.
Yani?
Ben yarışacağım.
Ben yarışacağım.
Hadi o zaman siz alalım böyle. Çağlar yarışıyor yeşil takımdan. Kırmızı takımdan kim yarışacak? Berat.
Doğu bulguru mu?
Berat, Ayten, Tolga. Kim yarışıyor?
Ben yarışıyorum.
Peki kolay gelsin.
Alalım.
Alalım sizi.
Ben yarışıyorum.
Murat yapacak. Peki Arzu'yu alıyoruz.
Eyvallah.
Hemen çatalınızı, kaşığınızı neyle tadacaksanız hazırlayın. Beylerin mücadelesi olacak bugün. Murat, Çağlar ve Berat yarışacaklar. Çağlar hemen gel tadıma.
Çok sıkı.
Şefim var mı söylemek istediğiniz bir şey tadarken?
Baksın bakalım. Tadarken kıvamına çok dikkat et.
Evet.
Yani domatesli bulgur pilavı dedik. Yani normal bu bulgur pilavı olmadığını görüyorsun.
Evet şef.
Salatanın da birçok özellikleri var. Bir tanesi az olursa o malzemenin bu tadı yakalayamazsın. Yani tattığın şeye dikkat et.
Tamam.
Yani tadı iyice alarak bak. Bir kere o salatada çatalla yiyemezsin.
Şimdi onu ağzıma soktum diye mecbur.
O zaman başka kaşık alacaksın.
Berat kaşığını getirir misin bana?
Bunu da götür de sen kendine yıka istersen Berat.
Biraz önce anlattım yani tadı alamazsın. Alsan yalnızca domatesi gelecek. Halbuki onun tadı nedir? O soğuk buzunda, içindeki bir sıfır suyla yaptık biliyorsun.
Akşama kadar yerim sıcakta var ya.
Akşama kadar
Elinize sağlık şef.
Peki, aynısını bekliyoruz.
Tabii ki inşallah.
Berat. Çift kaşıkla geliyorsun değil mi? Tamam. Çift kaşık.
Murat'a da
Çatalla salata yenmez dedi şef.
Niye beni paraladı?
O yüzden söyledim.
Ceviz sordum.
Berat'cığım tadına bakarken lütfen dikkat et. Yani biliyorsun yemeğin suyundadır tadı. Katı ve suyu, bulguru, hepsinin bir bütündür yani yemek. Bütününü yemezsen lezzet alamazsın. Salatayı da birazcık karıştır istersen şöyle.
<laughs> Maşallah iştah yerinde çocuğumuzu.
bak, Bak, maşallah.
Tabii.
Yok, kebabın yanına koymaz Berat.
Bir de her gördüğü tabak kebabın yanına bundan da çıkaralım.
Salata olur. Fiyat sormadı bu sefer.
Fiyat sormadı, Evet.
tamam.
Değil mi? Sorman lazım. Murat?
Lütfen alttan beri şöyle. Heh. Çünkü güneş şey yapıyor. Aynen.
Murat kendin gibi yesene.
Salata laps diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.